Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere DÜŞEYARA VLOOKUP fonksiyonunun tam eşleşme kullanımını anlatmak istiyorum. Genelde zaten varsayım olarak yaptığımız, çoğunlukla yaptığımız bir şey ama kullanırken bazı şeylere dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar buradaki e, illere ait ürünleri, fiyatları bulmak istiyorum. Beraber düşey aramızı yazalım. Böyle büyüteyim ekrandan daha iyi görün diye. E, buradan yazıyoruz biliyorsunuz. Düşey ara son kullanılanlarda olması lazım. Evet. Ne aranacak? E, il aranacak. Buradaki listeden aranacak. Kilitliyorum F dört ile. E, bir ikinci sütun sağa doğru gelinecek. Ve işte tam eşleşme dediğimiz şey burada görmüş olduğunuz gibi yakın eşleştirme için doğru, tam eşleşme için yanlış yazın. Aslında yanlış, false yazacağız. Yani iki değerli bir şey. Yakın eşleşme yapayım mı diyor. Biz yapma diyoruz. Ya da bir sıfır şeklinde ama kullanıcılar o yanlış yerine bir sıfır. Elle yazarken belki o onu yanlış diye tamamlıyor olabilir. Yani e, çapraz ara X LOOKUP'ta bu varsayım olarak zaten tam eşleşme durumunda. İşte tam eşleşme bu oluyor. Tam eşleşme sayesinde e, biz bu eşleşmeyi tam olarak yapıyoruz. Peki yakın eşleşme nedir? Burada onu e, hatırlamayacağım bir başka videoda ama e, ona ilişkin sıkıntıları giderelim. Şimdi yakın eşleşme şu oluyor. Bunu e, boş bırakmak, çünkü varsayımı da bakın eşleşme veya bir ile veya doğru yazarak da onu yapmak. Bir yaptığınızda yakın eşleşme yapacak. Muhtemelen bir, bir şey değişmeyecek ama en iyisi şöyle yapalım. Aynı fonksiyonu alayım ben. Çok pardon. Burada da onu yakın eşleşmesi haline getirerek yapayım. Şuradan kontrol C diyorum. Buraya geliyorum, çakıyorum ve onu bir olarak yapayım. Burası da yakın eşleşmelisi oldu. Böyle çok büyük ürün adları vesaire olmadığı için muhtemelen birebir aynı. Ama dikkat. İzmir'i İzmir yazayım. Bakın o gitti yine e, İzmir'e bir garip bir şey üç bin sekiz yüz kırk dokuz olan Edirne'yi buldu, getirdi. Bunun bir mantığı yok. Ya o hata yapacak. Şöyle bir kullanımlar görüyorum. Ya işte bulamıyorsa bir yazar bulsun. Neyi buldu ama? Hiç alakası var mı? Bunun bir şey yok. Yani üstünü getiriyor, altını getiriyor, yakını getiriyor bir şey. İşte demek ki bizim bir il adı, ürün kodu, ürün adı gibi net olacak şeylere her zaman için arkadaşlar bunun karşılığı sıfır olacak. Tabi isterseniz onu yanlış diye de yazabiliyorsunuz. Doğru yanlış tam eşleşme. Yani tam eşleşme karşılığı olacak. Bu da o anlama geliyor. Sıfır da o anlama geliyor. Onun için kullanıyoruz.
E, ne için? Kelimeler, kodlar karşılaşıyor. Yakın eşleşme diğer videoda var ama şöyle bir senaryoda kullanılıyor ancak ve ancak. Hani burada Adana'nın karşılığı bu değil. E, orada onu bakarsınız. Şimdi burada bin lirayla iki bin lira var. Ondan sonra e, yani daha çok tek fiyat gibi sanıyorum. Sizin de e, şeyiniz e, arkadaşlar fiyatınız diyelim bin beş yüz lira, e, bin lira iki bin lira arasında burada dilimler var diyelim. O dilimlerde yakın olanını seçmek. Yani e, burada e, fiyat kodu vereceğiz. Örnek veriyorum. Ondan sonra e, ya da şey karşılığı, e, kilometre karşılığı fiyata sanıyorum öyleydi, evet. Ondan sonra diyelim ki kilometre uzunluğu var. E, efendim sıfırla yüz kilometre arası işte e, bin lira. E, ondan sonra gidiyor. Sizin de kilometreniz iki yüz elli. İşte iki yüz elli kilometre buna eşleştiği için atıyorum bin, e, bin bir kilometre ile ondan sonra yüz kilometreymiş. yüz bir kilometreden başlayıp e, iki yüz kilometreye kadar ondan sonra iki bin lira gibi ya da bin beş yüz lira gibi rakamlar var. Siz iki yüz elli uzaklığınız iki yüz elli kilometre ise buna denk gelecek. iki yüz elli kilometre ise ondan sonra e, iki yüz elli kilometre ise o zaman şöyle olacak. iki yüz birden üç yüz kilometreye kadar onu örnekte bakarsınız. Sizin uzaklığınız iki yüz elli kilometre ise bu dilime getirecek iki yüz lira ücretiniz olacak. yüz elli ise buna, elli ise buna. Yani sıfırsanız tabii ama on ise nereye gidecek gibi böyle bir yakın eşleştirme bu dilimlerden e, üstüne eşleştirip bu dilimden yani buna kadar olanı buna, buna kadar olanı buradan gibi yap. Ona orada bakarsın. O yakın eşleştirme o. Bizim hemen hemen çoğu kullanımlarımız arkadaşlar kodu, adı, il adı, ülke adı, ürün kodu, ürün adı vesaire aradığımız için hep tam eşleşme yapacağız. Tam eşleşme bulamıyorsa başka nedenden dolayı bulamıyordur. Boşluktan dolayı bakın. Boşluktan dolayı bulamıyordur vesaireden dolayı bulamıyordur. Gidip de onu ben e, şey yapayım diyorsa bu her bulamadığına galiba şey veriyor. Ondan sonra e, üç bin yedi yüz Adana için onu buldu. Öbürüne bakalım Bursa için. Ondan sonra iki bin yedi yüz. Ondan sonra yani burada zaten saçmalık. Böyle bir e, kestirimler yapmayalım. Tam karşılığı, yakın karşılığı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yakın karşılığını izlemek üzere. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.